Aralık ayının ortasındasınız. Gece vardiyasına kaldınız, fazladan para kazanmak istediniz. Nihayet oturup hayatınızı düşünmek için ilk fırsatı buldunuz. Bu gerçekten benim hayatım mı diye düşünüyorsunuz. Son 5 yıldır aynı günü tekrar tekrar yaşıyorum. Bana ne söylendiyse yaptım. Okulda başarılı oldum, üniversiteye gittim, güvenli olan yolu seçtim. Hayata hoş geldiniz. Uyanırsınız, okula gidersiniz, okulu bitirirsiniz, üniversiteye gidersiniz, borca girersiniz, bir iş bulursunuz. Sonra hayatınızı o borcu ödeyerek geçirirsiniz. Hafta içi çalışırsınız, hafta sonu içersiniz. Eğlenceli gibi mi geliyor? Hayır, hiç de değil. Bazılarımız için hayatta güvenli oynama seçeneği yoktur. Bu dediğimiz hayat sadece bir kez yaşanıyor ve eminim ki kimse bunu başkalarının size ne yapmanız gerektiğini söylemesiyle geçirmek istemez. Belki bazıları böyle bir hayat isteyebilir, bunda bir sorun yok. Ama bu videoyu izleyenler, siz kimsiniz biliyorsunuz. Bu sizin için bir seçenek değil. Konfor alanı basit bir kavram gibi, değil mi? Anlamak kolay. Hayatımızda yaptığımız her şey iki kategoriye ayrılır. Konfor alanı içinde veya konfor alanı dışında. Ne kadar dışına çıkarsanız, zihinsel olarak o kadar dirençle karşılaşırsınız. Çünkü konfor alanınızın tek bir önceliği vardır. Sizi içinde tutmak. Sizi rahat ve güvende tutmak ister. İlk duyduğunuzda kulağa kötü bir şey gibi gelmiyor, değil mi? Rahatlık ve güvenlik hepimizin istediği şey değil mi? Evet, mükemmel bir dünyada belki öyle olurdu. Ama biz mükemmel bir dünyada yaşamıyoruz. Konfor alanı nasıl hissettiğinizle ilgilenmez. Sadece hayatta kalmanızı sağlar. Ve bunu yapmanın bir yolu da onu küçültmektir. Konfor alanında ne kadar çok vakit geçirirseniz, o alan o kadar küçülür. Mesela birkaç gün spor yapmayı bırakırsanız, geri dönüp yeniden başlamak ilk adımdan 10 kat daha zor gelir. Çünkü konfor alanınız küçülmüştür. Çözüm bir perspektif değişikliği. Konfor alanınızdan çıkma fırsatı her doğduğunda, bunu tam olarak bir fırsat olarak görün. İlk birkaç deneme inanılmaz derecede zor olacaktır. Ama beyninizi kapatın ve hayır demek istediğinizde evet deyin. Bu her şeye evet demeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Ancak sizin için iyi olacağını bildiğiniz şeylere evet demeyi deneyin. Korkunuzu heyecana dönüştürmeye çalışın. Hayallerinizle sizin aranızda duran şeyler sadece iki basit şeydir: çalışma ve şüphe. İlk adım konfor alanınızdan çıkmaktır. Bu ilk adımdan sonra geriye kalan, önünüzdeki engelleri aşmak olacaktır. Çalışma ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Bahaneleri bırakın. Bir iş kurmak mı istiyorsunuz? Harika bir hizmet veya ürün sunmaya çalışın. NBA'de mi olmak istiyorsunuz? Her gün antrenman yapın ve profesyonel seviyeye ulaşana kadar durmayın. Şüphe, ama ya başaramazsam, ya yeterince iyi değilsem, Birçoğumuz için bizi hayallerimizden uzak tutan tek şey başarısızlık korkusudur. Aslında korkunuzun kaynağı nedir? Sonunda her şey egoyla ilgilidir. Asıl korkunuz risk değil, başarısız olursanız nasıl görüneceğinizdir. Ama şunu hepimiz biliyoruz. İlk başta kulağa ne kadar kötü gelirse gelsin, hiçbir şey o kadar da korkutucu değildir. Hayattaki bu büyük riskler aslında okyanus kadar geniş ama sadece bir inç derinliğindedir. İlk bakışta aşılması imkansız gibi görünür ama içine girdiğinizde aslında hiçbir şey yoktur. Sonunda her zaman daha güçlü bir şekilde çıkarsınız. Denemeye devam ettiğiniz sürece asla başarısız olamazsınız. Risk almamak, hayatınızdaki alabileceğiniz en büyük risktir. Kolay bir çözümü yok, korkacaksınız ve başarısız olacaksınız. Bundan şüphem yok. Ama birkaç yıl sonra geriye dönüp baktığınızda bu riski aldığınız için kendinize teşekkür edeceksiniz.